Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. İki renkli kare lif modelimiz var. Kutu tekniği çalışacağız modelimizi. Modelimde kullanacağım tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre, özellikle lif modellerimde kullandığım tığ. E, modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Hazırsak modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimle başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen ikinci zincire batarak ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört dolgulu ilmek aldım, tuttum, topladım. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Üzerine yine dört dolgulu bir fıstık tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Yine dört dolgulu bir fıstık tuttum, topladım. Bu şekilde fıstıklarımızı altıya tamamlayalım. Toplamda üç altı tane üst üste fıstığı tamamladım. Şimdi yedinciyi yapıyorum. Bunu kapatmayacağım. İlmek aldım. bir, iki, üç. Buradan üçüncü fıstık boşluğundan bir fıstık aldım. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bulunduğum noktadan bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir, sonuna kadar birlikte örelim. Sonuna kadar kutu tekniğiyle ilerliyorum. Hemen bir yandan bir, iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine bir zincir, bulunduğum noktadan bir, En sona geldim. En son fıstığın dibinden bir, tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Gördüğünüz gibi toplamda beş tane fıstığımız oldu. Dönüyorum. İkinci sıraya geçeceğim. Bütün dönüşlerimizi başlarken önce bir kapalı fıstık yaparak başlayacaksınız bu şekilde. Bir zincir, sonra tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Alt sırada nasıl yapmışsak aynı şekilde bu sıramızda da kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım, bir zincir. Bulunduğum noktadan bir fıstık, ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde toplamda beş sıra örelim arkadaşlar. Buraya kadar kutu tekniğiyle geleceksiniz. Bir tepesine bir yanına şeklinde buradan dönüp yine buradaki başlangıç fıstığımızı yapıp üzerine bir fıstık, sonra yanından bir fıstık şeklinde sıramızı beş fıstık şeklinde beş sıraya tamamlayalım. beş sırayı beş fıstık şeklinde bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Fark etmiyor, herhangi bir köşesine sabitleyeceğim. Hemen bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Yine dört dolgulu. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzattım. Yine bulunduğum noktaya, yani tepe noktasından bir fıstık, ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bulunduğum noktadan bir, bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Köşeye kadar birlikte örelim.
Köşeye kadar geldim. Bir tane daha varmış arkadaşlar. Köşeye kadar gelememişim. Bir tane daha tepe noktasından bir, çünkü beş fıstık olması gerekiyor. İpim dolaşmış. Ben şunu bir açayım. Devam edelim. Tepe noktasından bir, gelmek istediğimiz köşeye geldik. İkisini birlikte topladım. Şu şekilde toplamda yine beş tane kutumuz, beş tane fıstık oldu. Dönüyorum buradan yine başlangıç fıstığını yapacağım. Bütün dönüşlerde yine aynı şekilde başlangıç fıstığını yapacağız. Önce bir kapalı fıstık, sonra tepe noktasından bir, hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var, yine ikisini birlikte topladım. Yine bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Yine tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tepesine dibine şeklinde yine üç tane daha var. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Yine alt sırada nasıl yapmışsam aynı şekilde yaptım. Tekrar üçüncü sıraya dönüşümü yaptım. Yine başlangıç fıstığımı yapıyorum. Önce bir fıstık yapıyoruz, kapatıyoruz. Sonra tepe noktasından bir, sonra ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Aslında alt beyaz kısmı nasıl yapmışsak aynı şekilde aynı metotla devam ediyoruz. Farklı hiçbir işlem yok. Sadece ipimizin rengi değişmiş oldu arkadaşlar. Onun dışında farklı bir işlem yok. Kutu tekniğiyle beş fıstık şeklinde ilerliyoruz. Bulunduğum noktadan bir, hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde yine buraya kadar geleceksiniz. Buradan dönüp başlangıç fıstığıyla yine toplamda üçüncü sıradayız. Burayı da beş sıraya tamamlayalım. Bakın beş sırayı beş fıstık şeklinde tamamladım. Gördüğünüz gibi beyaz nasıl yapmışsam aynı şekilde pudra rengi ipimle de beş sırayı tamamladım. iki tane zincirimi çektim. İpimi keseceğim.
İpimi de içine çekiyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi aynı renk ipimize devam edeceğiz. Bu defa hemen bu köşeye geçiyorum. Bu şekilde. Yine buraya bir başlangıç fıstığımı yapacağım. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Yine yan tarafı diğer tarafı nasıl örmüşsek yine aynı şekilde beş sıra beş fıstık şeklinde burayı da öreceksiniz. Arkadaşlar farklı hiçbir işlem yok. Yine üç beş şuraya kadar öreceksiniz. Buradan dönüp tekrar beş sırayı aynı şekilde tamamlayacaksınız. Sonra orada bittikten sonra tekrar burada başladığımız gibi diğer köşeden diğer köşeye beş sıra beş fıstık, aynı şekilde buradan da buraya beş sıra beş fıstık şeklinde bu şekilde tamamlayalım. Eğer yapamazsanız videoyu geriye sardırıp tekrar izleyerek e, burayı yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Ben de kamera arkasında tamamlayayım. Bakın tamamladım ben. dört beş sıra bu taraf, beş sıra bu taraf, beş fıstık şeklinde dört köşeyi de tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi beyaz renk ipimizi alalım. Beyaz renk ipimizi aldık. Hemen köşeye tam sabitledim. Şimdi bu ara boşluklarımızı dolduracağız. Hemen bulunduğum noktaya bir fıstık yapıyorum. Yine fıstık dolgularını dört dolgulu yapıyorum. Tekrar bir zincir, üzerine bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Hemen bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir fıstık.
Hemen bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar bulunduğum noktadan bir. Burada iki tane fıstık var. Burada bağlantı kuracağız. Bulunduğum noktadan bir aldım. Bir sonrakinden bir. Tekrar ilmek alıyorum. Burası bağlantı noktamız. Buraya batmıyorum. Hemen karşıdan da bir alıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir şu şekilde. Sonra yine bulunduğum noktadan bir, hemen bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Şimdi bir tepesine bir yanına şeklinde buraya üç tane daha yapalım. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. iki, dört bu tarafta, dört de bu tarafta var. Gördüğünüz gibi şimdi dönüyorum. Bir üst sıraya geçtim. Önce bir kapalı fıstık, yine başlangıç fıstığımızı yapıyorum. Hemen tuttum, topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine burada iki fıstık kaldı. Burası bağlantı noktamız. Yine burada bağlantı yapacağım. Tepe noktasından, yani bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Tekrar ilmek alıyorum. Bu araya batmıyorum. Hemen karşıdan da bir alıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine kutu tekniğiyle bu köşeye kadar ikili toplayarak gelelim. Yine sıranın sonuna kadar geldim. üç bir tarafta, üç bir tarafta var. Şimdi döndürüyorum. Yine başlangıç fıstığını yapacağım.
Tuttum, topladım. Hemen tepesine bir fıstık. Hemen bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Yine burada iki fıstık var. Yine bağlantı noktası. Gördüğünüz gibi iki fıstık kalınca aralara batmayıp bağlantı yapıyorum. Hemen bir sonrakinden bir ilmek aldım. Yine araya batmıyorum. Üçüncü fıstığımı alıyorum ve burada bağlantımızı yine yapıyoruz. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine bu şekilde. Yine sonuna kadar kutu tekniğiyle gideceğim. Bulunduğum noktadan bir fıstık, bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından, yani bulunduğum noktadan bir. Hemen en sondan bir. İki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Dönüyorum. İki bir tarafta, iki bir tarafta kaldı. Bir tane zincir çektim. Burada ipimi koparacağım. Diğer renk ipimi alacağım arkadaşlar. İki bir tarafta, iki bir tarafta kaldı. Diğer renk ipimi aldım. Kalan kısmını bu pudra renk ipimize tamamlayacağız. Hemen ipi kırdığım yere renkli ipimi sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum yine. Başlangıç fıstığını yaptım, topladım. Bakın üzerine bir tane daha yapıyorum. Tekrar ilmek aldım. Burası yine geçiş noktamız. Hemen burada yine üçlü toplayacağız. Çünkü ara kısma geldik. Kapatmıyorum. İlmek aldım. Buraya değil. Karşıya battım. Tığımda yine üç tane fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Hemen bulunduğum noktadan bir. Hemen en sondan bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım, döndürdüm. Burada bir boşluğumuz bir, bir tarafta, bir bir tarafta kaldı. Hemen burayı kapatıyoruz. Şimdi bitiriyoruz. Bulunduğum noktadan bir, buraya batmıyorum. Karşıdan da bir alıyorum.
Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte toplayıp bitiriyorum. Bir, iki tane zincirimi çektim. Birinci boşluğu tamamlamış olduk. Bu şekilde şu ipleri ben saklayacağım. Şimdi bunu nasıl yapmışsak aynı şekilde bu boşluğu, bu boşluğumuzu ve bu boşluğumuzu dolduralım. Yapamazsanız videoyu geriye sardırıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Ben de kamera arkasında tamamlayayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ben boşlukları doldurdum. Bu şekilde oldu. Şimdi devam edelim. Yine pudra renk ipimi köşeye sabitliyorum. Ne taraf düz olmasını istiyorsanız o tarafa alın. Hemen buraya bir fıstık. Kapattım. Tekrar üzerine bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tekrar tepe noktasından bir. Hemen bir yandan bir. Bir sırada kutu tekniğiyle döneceğim bu şekilde. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine bir tepesine bir yanına şeklinde ikili ikili toplayarak bu köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar kutu tekniğiyle geldim. Burada tam köşe burası. Şimdi burada bir arttırma yapacağız. Bütün dönüşlerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacaksınız. Önce bir kapalı fıstık, bir zincir, tekrar tepe noktasından bir fıstık, tekrar ilmek alıyorum şu kısımdan. Karıştırmayın. Hemen buradan dibinden de bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Şimdi normal kutu tekniğiyle devam edeceğim. Bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Hemen bir ileriden bir fıstık. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde arkadaşlar ikili ikili toplayarak devam edecek. Bir tepesine bir yana şeklinde kutu tekniğiyle köşeye kadar geleceksiniz. Köşede yine arttırma yapıp aralarda kutu tekniğiyle sıramızı tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Döndüm. İlk başladığım fıstık burası. Tam köşeye geldim. Burada arttırmamız var. Şimdi burayı yapamayan arkadaşlarımız için birlikte yapalım. Hemen bulunduğum noktadan bir fıstık. Bu da ilk yaptığım fıstığın tepe noktasından da bir fıstık alacağım. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte toplayıp bu köşemize de arttırmamızı yapmış olduk. Şimdi model size küçük gelirse bir sıra daha yapıp daha sonra kenar oyasına gidebilirsiniz. Şimdi kenar oyasını nasıl yapacağız onu göstereceğim. Hemen bulunduğum noktaya bir fıstık yapıyorum. beş dolgulu, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar dibine indim. Kaydırma yöntemiyle sabitleyip üç dört tane zincir çekip hemen bir yana sabitledim bu şekilde. Sonra tekrar buraya beş dolgulu bir fıstık kapattım. Tekrar dört zincir, tekrar dibine kaydırma yöntemiyle sabitledim. dört zincirle bir yana geçtim. Tekrar bulunduğum yere beş dolgulu bir fıstık kapattım. dört tane zincirle dibine indim. Kenar oyasını da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizin kenar oyasını size anlattığım şekilde bu şekilde tamamladım. Modelimiz son şeklini aldı. Gerçekten çok güzel, kullanışlı bir model oldu. Büyüklük olarak da bence gayet iyi. Ama siz eğer küçük derseniz, eğer modeli daha büyük olsun isterseniz kutu tekniğini kenarda iki sıra gidip sonra kenar oyasını geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi beyazlar da kalp formunu aldı. Kalp formuna benzetmeye çalıştık. Gayet şık, güzel bir model oldu. Şöyle iyice göstereyim. Ben beğenerek ve severek ördüm. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki model anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.